Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Hatırlayacağınız üzere geçen videoda gece ölçümü yapabileceğimiz gök cisimlerinden bahsetmiştik ve gezegenler bahsine ufak ufak bir giriş yapmıştık. Şimdi bu gezegenlerle ilgili ölçümleri preforma üzerinde çalışmadan önce şurada değinmemiz gereken bir ayrıntı var. Zaman zaman bu göksel navigasyona yeni başlayan arkadaşların bu noktada hata yaptığını sıklıkla görüyoruz. Dolayısıyla bu konu üzerine biraz konuşmamız lazım. Preformanın şu kısmı üzerine. Burada ne var? Local Mean Time Civil Twilight yazıyor. Yani sivil alacakaranlığının Local Mean Time'ı, yani almanakta gördüğümüz değer, zaman değeri. Ondan sonra biz tahmini konum bilgimizin boylamını buraya yazacağız ve onunla bulunduğumuzu düşündüğümüz tahmini konumumuzdaki sivil alacakaranlık zamanını G M T cinsinden bulmuş olacağız. Şimdi dediğim gibi bu konuyu biraz derinlemesine açalım. Bu konu önemli. Bunun tam anlaşılması lazım. Şu bizim dünyamız olsun. Kuzey Kutbu, Güney Kutbu, Ekvator ve bu sıfır Greenwich boylamı olsun. Sıfır. Bu aynı zamanda G M T dediğimiz referans saati oluyor. Bunun batısına gittikçe her on beş derecelik boylam aralıklarıyla saat dilimleri oluşuyordu, değil mi? Şu on beş derece, bu otuz derece, bu kırk beş derece ve artı bir, artı iki, artı üç diye gidiyordu. Bu şekilde yapılmasının nedeni buradaki herhangi bir ülke, diyelim ki şöyle bir ada ülkesi var. Onu farklı bir renkle yapalım, kırmızı yapalım. Bu ülkenin bazı kısımları artı bire yakın, bazı kısımları artı üçe yakın ama geneli artı iki. Bu ülke diyor ki ben G M T artı iki olarak lokal time'ımı belirledim. Artık ülke içinde her hareket ettiğinizde yeniden saatinizi ayarlamanıza gerek yok. Bu ülkenin içinde kaldığınız sürece G M T artı iki olarak lokal time'ınızı varsayabilirsiniz diyor. Varsayabilirsiniz diyor. Çünkü aslında iş bu kadar da basit değil. Her bir derecede, hatta her bir derecenin dakikasında, açısal değeri olarak dakikasında aslında bizim zaman, güneşe bağlı zaman ölçümümüz değişiyor. İşte biz de buradaki alacakaranlık zamanını belirlerken tahmini bulunduğumuz konumdaki artı bir, artı iki, artı üç gibi saat dilimlerini referans almayacağız. Tam bulunduğumuz boylamı, zaman karşılığını bulup o şekilde bulunduğumuz konumdaki G M T olarak sivil alacakaranlığı bulacağız. Zamanını bulacağız. Şimdi bir iki örnek yaptığımızda zaten her şey yerli yerine oturacaktır. Daha net anlaşılacaktır. Onun için de şöyle yapalım. Şu bir sonraki gezegenlerden yapacağımız ölçümün bilgileri olsun. Şimdiden o işlemlere de başlamış olalım. He? Şimdi burada diyor ki önce tarihi verdim. Eylül'ün yirmi biri bin dokuz yüz seksen, yani bizim kullanacağımız alacakaranlık zamanını belirleyeceğimiz sayfa çalışma almanağımızdaki sekizinci sayfa. Bakın burada bin dokuz yüz seksen September yirmi bir diye yazıyor. Akşam ölçümü olacak. Yani sunset'ten sonraki sivil alacakaranlık beni ilgilendiriyor. Sunset'ten hemen sonraki. Çünkü on altı U T'de estimated tahmini pozisyon bilgisi olarak not almışım. Ve seyir süratim beş knot olarak yolculuğuma devam ediyorum. Course to steer, dümen tuttuğum rota yetmiş derece true. Şimdi öncelikle sunset, civil ve nautical alacakaranlıkları burada almanaktan bulup şuraya bir not alacağım. Ondan sonra az önce bahsettiğimiz şuradaki tahmini konumundaki boylam bilgisinin zamansal karşılığını bulup preformadaki gerekli yerleri doldurarak işlemimizi kolaylıkla yapmış olacağız. Şimdi öncelikle sayfa sekizdeki elli derece kuzey enlemi için sunset on yedi elli sekizmiş. Şuraya hemen not alıyorum. on yedi elli sekiz. Bakın şimdi her şey yerli yerine oturacak, hiç merak etmeyin. Konu biraz kafa karıştırıcı gibi görünüyor ama bir yerleşti mi de kesinlikle her şey çorap söküğü gibi peşi sıra gelecek. ellinci enlem için Civil Twilight on sekiz otuz, Nautical Twilight ellinci enlem için on dokuz sıfır sekiz. Şu preformadaki Local Mean Time Civil Twilight kısmına Direkt buradaki almanaktan aldığım on sekiz otuz değerini yazıyorum. Saat on sekiz otuzda sivil alacakaranlığı oluşacak. Ayın yirmi birinde. yirmi bir September bin dokuz yüz seksen. Peki benim boylamım neydi? yirmi derece on yedi dakika. Batı. Batı ise artı oluyordu. Şuraya artı koyuyorum. Şuraya da maviyle yazayım. yirmi derece on yedi dakika west diyeyim. Şuraya da not düşeyim. West karışmasın. Şimdi niye buraya yazdım? Bu açısal değer. Ben bunu, bu açısal değeri, boylam değerini zamansal değere çevirip on sekiz otuza ekleyeceğim. Böylece bulunduğum noktadaki tahmini konumumdaki sivil alacakaranlığı belirlemiş olacağım. Şimdi az önceki şu çizime geri dönersek tam sıfır Greenwich boylamında, şunu turuncuyu da şöyle farklı bir renge büründüreyim. on sekiz otuzda sivil alacakaranlık oluşuyormuş. E ben neredeyim? yirminci boylamı biraz geçmişim. Yani şuralarda bir yerdeyim, değil mi boylam olarak? Dolayısıyla benim şu kadarlık açısal değeri yirmi derece on yedi dakikalık zaman değerine çevirmem lazım. Ne diyorduk? Her on beş derecede bir, bir saatlik dilim oluştuğuna göre şöyle yapalım onu. Şimdi açısal değer olarak dakikayla zamansal değer olarak dakikayı karıştırmamak için sayfayı ortadan dikine ikiye böldüm. Şurayı zaman diye yazdım sağ tarafa. Sol tarafa da açısal değer, yani boylam. Burada neydi bizim açısal değerimiz? yirmi derece on yedi dakika batı. Şimdi bunu tamamen dakikaya çevirelim. Önce şu derece kısmını dakikaya çevireyim. Ne yapacağım? yirmi dereceyi altmış ile çarpacağım, değil mi? O da ne yapıyor? bin iki yüz yapıyor. bin iki yüz dakika oldu bu şimdi. E şurada da on yedi dakika vardı. Artı on yedi dakika. O da eşittir bin iki yüz on yedi dakika. Açısal değer hanesindeyiz hala. Yani bu dakika zaman dakikası değil, açısal değer dakikası. yirmi derece on yedi dakikayı tamamen dakika olarak yazmış olduk. Şimdi bunun zamansal karşılığını bulacağız. Onun için de ilkokul, ortaokul, zannedersem ilkokul son, ortaokul başlangıç dönemlerinde bize öğretilen içler dışlar çarpımı, oran orantı hesabına geleceğiz. on beş derece eşittir altmış dakika. on beş dereceyi aynı burada yaptığımız gibi dakikaya çevirelim ki, açısal değer olarak dakikaya çevirelim ki tam işlemlerimiz daha kolaylaşsın. Bunun için on beş çarpı altmış yapacağız. Aynı şurada yaptığımız gibi. Bu da dokuz yüz dakika yapıyor. dokuz yüz dakika açısal değer olarak altmış dakikaya eşit olduğu ortaya çıkıyor. Peki bir dakikalık zaman dilimi kaç dakikalık açısal değere karşılık geliyor? Onu bulmak için dokuz yüz bölü altmış yapıyorum. O da on beş dakikalık açısal değer bir dakikalık zaman dilimine tekabül ediyor. O zaman şimdi şuradaki bin iki yüz on yedinin zamansal karşılığını bulmamız artık kolay. Nasıl bulmamız kolay? Dediğim gibi içler dışlar çarpımı oran orantı yaptık mı bu iş kolaylıkla çözülmüş olacak. Onu da nasıl yapıyoruz? Eğer diyoruz on beş dakika açısal değer olarak on beş dakika bir dakikalık zaman değerine eşitse bin iki yüz on yedi dakika açısal değer kaç dakikaya zaman değerine eşit olur? İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. bin iki yüz on yedi çarpı bir eşittir on beş çarpı x. on beş çarpı x. Şunu da nokta gibi yapayım. X ile karışmasın. bin iki yüz on yediyi bir ile çarparsak bin iki yüz on yedi kalır. Karşı tarafta on beş x kalır. X'i yalnız bırakmak için on beşe bölerim her iki tarafı da. Bunlar götürür. X kendi başına kalır. bin iki yüz on yediyi on beşe bölersem de seksen bir onda yüz otuz üç dakika olur. Yani bin iki yüz on yedi dakikalık açısal değerin karşılığı yaklaşık seksen bir dakika oluyor. O da bir saat yirmi bir dakika oluyor. Tamam. İşin tam temelini anlatarak devam ediyorum ben size. Direkt ben size şeyi de verebilirdim. Yani niye bu kadar böyle teferruata girdin, kafamızı karıştırdın <laughs> gibilerinden düşünmeyin. Tam böyle ne nereden geliyor, neyi nasıl buluyoruz, ezberlemekten ziyade bunları oturtabilirsek mesela altı ay, bir sene bazen bu hesapları yapmadığımız oluyor. Ne nereden geliyordu, nasıl hesaplıyorduk, ne yapıyorduk bilmezsek o zaman ezberler çok kolay unutulabiliyor. O yüzden bunu tam bir mantığını anladığımızda çok karışık da değil aslında. Bir oturttuğumuzda her şey çok kolaylaşacak.
Şimdi şuraya bir saat yirmi bir dakikayı ekliyorum. bir saat yirmi bir dakika. O zaman bizim G M T cinsinden sivil alacakaranlığımız on dokuz elli bir olacak. Nerede? yirmi derece on yedi dakika west, batı boylamı üzerinde olduğumuzu tahmin ettiğimiz için o lokasyonda, o bölgede gözlemleyeceğimiz sivil alacakaranlık zamanı on dokuz elli bir olacak. Ama şimdi şöyle bir durum var. Bizim bu tahmini konumumuz saat on altı U T'deki, şu da U T olarak not düşeyim. Saat on altı U T'deki tahmini konumumuz. Şimdi bu konum hareket halinde olduğum için değişiyor. Dolayısıyla ne kadar tahmini olarak yaklaşık boylamımda bir değişiklik olmuş? Şöyle bir üstünkörü hesaplayabilirim onu. Bakın yetmiş derece true'ya rota tutuyorum. Neredeyse doğuya doğru, yaklaşık doğuya doğru bir rota tuttuğum söz konusu. Ve beş knot hızla gidiyorum. Civil Twilight'ta saat kaç civarı olacak? Saat sekiz, akşam sekiz, yirmi civarı olduğuna göre yirmiye dokuz kala. Kaç saatlik yol kat etmiş olacağım? Burada ölçüm yaptığım zamana kadar saat yirmi, akşam sekizden on altıyı akşam dördü çıkardığımızda dört saatlik yol kat etmiş oluyorum. dört saat geçmiş oluyor. Yani sivil alacakaranlıkta ölçüm yapacağım ya. Son bulduğum tahmini konumumdan dört saat yol aldıktan sonra ölçüm yapacağım. O zaman da dört saat çarpı beş knot ne kadar yer değiştirmişim? yirmi mil, nautical mile yol kat etmişim. Yer değiştirmişim. Nereye doğru? Neredeyse doğuya doğru. E yirmi deniz mili zamansal karşılığı ne kadardı? on beş dakikalık açısal değer bir dakikaya karşılık geliyordu ya. E bizim yani on beş millik mesafe, on beş dakikalık açısal değerin mesafe karşılığı on beş mildi, değil mi? on beş mil bir dakikalık zaman değişimine neden oluyor. E benim yirmi millik kat ettiğim yolda yaklaşık bir dakika diyebiliriz. Saniyeleri, küsuratları atalım. O zaman buraya on dokuz elli biri doğuya doğru gittiğim için bir dakika çıkaracağım. Yani bu da düzeltmesi oluyor kat ettiğim mesafe kadar, ama yaklaşık saniyeleri pek hesaba katmadan yaklaşık bir değer. O zaman eksi bir dakika diyorum. Dakika. O da ne yapıyor?
on dokuz elli U T'de ben ölçüm yapacağım. Şimdi bu iki durum hep göz ardı ediliyor. Videonun başında da bahsettiğim gibi bu işe yeni başlayan arkadaşların zaman zaman kafalarının karışmasına neden oluyor. Birincisi, on beş derecede bir oluşan saat dilimlerini burada kullanmıyoruz. Burada dakika bazlı tahmini bulunduğumuz konumun boylamını zamansal değere çevirerek işlemimizi yapıyoruz burada. Yani artı iki zaman dilimindeyim veya artı bir zaman dilimindeyim diye bir saat hemen ekleyip geçip gitmiyoruz. O hataya düşmeyin. İkincisi de tahmini konum bilginizden sonra bir yol kat ediyorsunuz. O yol kat ettiğiniz sürece de konumunuz değişiyor. Konumunuz değiştikçe de her on beş milde bir batıya ya da doğuya konumunuz değiştiğinde bir dakikalık zamansal değişiklik oluşuyor. Bu ikisini aman göz ardı etmeyin. Şimdi oldukça net anlattım aslında. Genelde yapılan hata, bazı arkadaşlar kendi kafalarında kurguladıkları şablona benim anlattıklarımı uydurmaya çalışıyor. O zaman iş iyice karışıyor. Benim anlattıklarımdan pek bir şey anlayamıyorlar. O yüzden lütfen kafanızda bir şeyler kurgulayarak dinlemeyin. Tamamen bu anlattıklarıma odaklanacak şekilde bu videoyu dinlerseniz eminim ki çok daha faydalı olacaktır. Şu plotlama kağıdını kullanacaktık ya artık. Gerçek bizim bundan sonraki hayatımızda kullanacağımız bu. Daha önce sizinle paylaştığım plotlama kağıdı sadece bu örnek çalışma almanağına uygun ellinci enlem referans alınarak hazırlanmış bir plotlama kağıdıydı. Ama bu daha flexible, her türlü ölçümümüze uyarlanabilecek bir plotlama kağıdı. Bunu kullanacağız artık. elli derece kuzey enlemini referans alacağız. Yani şu ortadaki çizgi elli derece north. Bunun altındaki kırk dokuz derece north. Bunun üstündeki elli bir derece north. Şimdi boylamları oluşturmamız lazım. Onun için de şu yanda bir skala vermiş. Bu skalaya pergelimi koyacağım ve hemen o skalayı oluşturacağım. elli dereceye geliyorum şuraya. Şöyle on dakikalık mesafe kadar açıyorum. Pergeli bozmadan her iki tarafta da ara ara şöyle kadrajda mıyım diye de bakıyorum. Bunu cetvelle yapmaya çalışan arkadaşlar oluyor.
Ama cetvelle arkadaşlar şey kaçar. Yani burada belki milimetrenin onda biri onda ikisi kadar pergeli açıyoruz. Yani bu pergel hassasiyetinde cetvel üzerinde değerleri okumamız pek mümkün değil. Bir kere tam bu çizgilerin üstüne pergeli oturttuğumuzda artık rahatlıkla çok daha hassas bir şekilde bu ölçümlerimizi yapma imkanımız oluyor. Yalnız bu plotlama kağıdını kullanırken mutlaka artık bir küçük paralel cetvel edinmenizi tavsiye ediyorum. Ben şimdilik elimde bir paralel cetvel olmadığı için göz kararı yapacağım bunları. Şimdi burada enlemleri yazdım, işaretledim. Şimdi boylamları işaretlemek için tahmini konum bilgim burada. Yani şuraya yirmi derece boylamı dersem yirmi derece sıfır yirmi derece batı boylamı dersem on, yirmi, otuz, kırk, elli, şurası yirmi bir, sıfır yirmi bir batı boylamı olur. Şöyle paralelliği bozmadan çizmeye çalışacağım. Göz kararı. Şimdi böyle göz kararı ben bu paralellikleri vesaireleri oluşturduğum için siz daha hassas ölçeceksinizdir muhtemelen. Dolayısıyla bazen hani böyle size basit ödevler veriyorum. Hadi bunu da siz yapın, bir sonraki videoda birlikte tekrar kontrol ederiz dediğim durumlarda ise eğer benim bulduğum değere sizin değeriniz çok yakınsa birbirine, emin olun doğru değer buldunuz ve muhtemelen benim bulduğum değerden daha doğru değer buldunuz siz. Çünkü ben biraz hızlı hızlı size gösteriyorum. Bir yandan sesi kontrol ediyorum, bir yandan kamerayı kontrol ediyorum. O esnada da tam böyle çok da hassas olamayabiliyorum. Şurası sıfır yirmi bir west olsun, batı. Şu sıfır on dokuz, kırk, elli, altmış, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Tamam, plotlama kağıdını da oluşturmuş oldum. Şu sıfır on dokuz derece batı, sıfır on sekiz derece batı, sıfır on yedi derece batı. Şimdi artık bir sonraki videoda bu plotlama kağıdını oluşturabilirim. İsterseniz saat on altı U T'deki pozisyon bilgimi de buraya koyayım. elli derece sıfır sekiz dakika kuzeydi. Yani şurası. E, boylam bilgim yirmi derece on yedi dakika batı. on, on beş, on altı, on yedi şurası. Onları kesiştireyim. Şu nokta benim konum bilgim. Saat on altıdaki konum bilgim. Şuraya on altı sıfır sıfır parantez içine U T diye not düşüyorum. Tamam. Bu estimated pozisyon olduğu için üçgen yapmam daha doğru olur. Kare yapmayayım. Karenin anlamı mevki koymak. Pozisyon, position fix dediğimiz olayı gerçekleştirirsek, tam mevkimizi bulursak o zaman kare yapıyoruz. Ama estimated position söz konusuysa üçgen işaretini kullanıyoruz. Özellikle bu uluslararası sınavlarda aman bunlara dikkat ederler. Şimdi bir sonraki videoda o zaman ne yapacağız? on dokuz elli U T'de yirmi dakika önceden başlayıp yirmi dakika sonra biten kırk dakikalık periyot içinde biz gezegenlerden ölçüm yapabileceğiz. Dolayısıyla bu kırk dakikalık periyot içinde ölçüm yaptığım zamana benim bu on altıdaki tahmini konumumu taşıyacağım. Rotam ve hızımı bildiğim için kat ettiğim mesafe kadar taşıyacağım rotam yönünde. Dolayısıyla benim ölçüm yaptığım andaki tahmini konum bilgim artık o olacak. Çünkü buraya not düştüğümüz gibi buraya işaretlediğimiz konum bilgisi saat on altıdaki konum bilgisi. Ama biz muhtemelen saat sekiz civarında bir ölçüm yapacağız. Dolayısıyla aradaki dört saatlik mesafeyi rotam ölçüsünde buraya belirtmem lazım. Onu da bir sonraki videoda kaldığımız yerden devam edecek şekilde yapalım. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.